Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım, bugün neredeyiz? Sesim geliyor mu? Bugün türbeye geldik. Bugün türbeye geldik. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Birbirimiz için, birbirimiz için duacı olmaya geldim canlarım. Beni takip eden kardeşlerim, iş arkadaşlarıma, hepinize, herkese bol bol dualar edeceğim canlar.
Allah kabul etsin.
Şimdi, şimdi bir şey anlatacağım ben. Ee, şöyle kamera arkasına geçeyim şimdi. Bir şey göstereceğim, bir şey anlatacağım canlar. Şimdi burada türbe var. Bu mezarımız açıktaymış. Şeyhimiz bir zat var. Ee, açıktaymış. Daha sonra kapatmışlar orayı. Hani e, böyle çevirmişler, güzel olmuş. Koruma altına almışlar. Şimdi canlarım, burayı, bu camimizi, tarihi bir camiymiş. Ee, burayı yıkmışlar. Burayı yıkmışlar. Yerine daha sonra burayı yapmışlar. Bu yeni camiyi yapmışlar. Bu cami yıkıldıktan sonra Allah edecek değil mi? Cenab-ı Allah tarafından bu cami bir gecede yapılmış. Allah'ım yani.
Yapmışlar.
Bir gecede yapılmış. Yok, Allah tarafından yapılmış cami.
Ya yapmış.
Yıkmışlar mı? Öyle, öyle biliniyor. Ben duyduklarımı diyeyim canlarım. Ben duyduklarımı söylüyorum. Gerçekten buraya gelenler, hani bilenler, bu köydekiler falan öyle söylüyorlar. Bir gecede Allah tarafından bu cami yapılmış. Yıkıldıktan sonra bir bakmışlar cami yapılmış. O şekilde sizlere içini de göstereceğim, çekeceğim. Girelim beraber, merak edersiniz değil mi? Ha, içini de göstereyim. Türbeye de gireceğiz, dualar edeceğiz. Daha sonra dediğim gibi bu cami, Mehmet göstersin burayı sizlere yakından da. Bu cami yeni yapılmış. Bu şekilde.
Camları falan çok büyük. Camları falan çok büyük.
Şimdi ben gidiyorum oraya, camimize. İçinde sizlere göstereceğim. Dualar edeceğim canlarım. Tamam mı?
Burası işte e, bir gecede yapı, yapıldı dedikleri cami. Allah tarafından bir gecede yapılmış. Millet o şekilde diyor. Burası o şekilde şey oluyor. Ve karşı tekrar karşıda yapmışlar cami. O da çok büyük, çok yüksek. Allah'ım sen bilirsin ya Rabbi ya Resulallah, sen bilirsin, yüzünü sevdim Allah'ım. Sen nereye kadirsin, sen ne büyük insansın. Burası bayanların yeri herhalde tahminime. Oradan inelim bakalım. Burası bu şekilde. Oy, düşüyordum. Düşüyordum. Çok güzel bir yer ya. Nereye temizledin oğlum ben?
Çok kalabalık.
Allah kabul etsin. Nasip kısmet değil mi? Bize de nasip oldu. Allah'ım kabul eylesin inşallah. Rabbim kabul eylesin. Duası da oldu bunun.
Amin.
Amin. Allah kabul eylesin.
İnanır mısın? Ben her gün gelmek istiyorum buraya ya. O kadar insan huzur buluyor ki.
Huzur buluyor insan. Huzur, gerçekten huzur Mehmet. Huzur. Tavuklu pilav yapmışlar. Ama çok gelecek. Nasıl tüketeceğiz? Kedi falan olsa da kedilere koyasaydık değil mi ya?
İyi iyi. Çünkü niye biliyor musun?
Hayır olsa vereceğim de yok. Kedi yok. Kedi köpek yok.
Okunmuş. Bana bak, okunmuş şey. İyi.
Okunmuş dualı. Az önce cumadan çıktılar. Allah'ım kabul eylesin. Namaz kıldılar. Buraya bak canım, bu taraflara bakın. Biliyorsunuz biz de duamızı ettik değil mi? Allah'ım kabul eylesin.
Arkadaşlar bu işte e, türbenin olduğu yerdeki cami. Şu şekilde bahçesi falan var. Camını çok büyük yapmışlar. Burası Gabilin içinde. İşte burası çadırvan. Burada abdest alma yerleri var. Bu şekilde cami.
Sütunlar bak, sütunlar, bunlar da sütun. Buralara millet geldiği zaman otursunlar diye buralara ee, şey koymuşlar. Burada millet oturuyor. Burada kabirlik hep bütün. Burası, burası da türbenin olduğu yer. İşte Kader Hanım'ın dediği karşı. Seydi. Seydi türbesiymiş. Dini Seydi türbesiymiş. Buradan da merdivenlerle çıkılıyor türbeye. Seydiler Camisi. Evet. Buradan, buradan da aşağı iniyorum. Buradan da aşağı iniyorum. Buradan da aşağı iniliyor. Gerçekten güzel bir yer. Böyle basamaklı merdivenler var. Oradan bu şekilde aşağıya doğru. Buraya herkes e, dilek dilemeye geliyor. Merdivenden çıkınca biraz soluk soluğu aldım. Ne güzel çamların içinde hep. Allah ölenlere rahmet eylesin ya Rabbi ya Resulallah.
Biz eve geldik. Canlarım, hepinize duacı oldum. Duacıyım. Takipçim Filiz Hanım'ın anneciğine de acil şifalar diliyorum. Şifa bekleyen bütün hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Allah'ım kötü hastalıklardan korusun bizleri, cümlemizi. Cümlemizi kötü hastalıklardan korusun. İnanın bol bol dua ettim. İş arkadaşlarım için, siz takipçilerim, sevenlerim için, hepiniz için dua ettim canlarım. Allah'ıma emanet olun. Videomu burada sonlandırıyorum artık. Buraya kadar inşallah izlemişsinizdir, izliyorsunuzdur. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Her ne vakit izliyorsanız. Hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlarınız, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kader Alparslan'ın kanalında kalın.
Ne?